Uzay takımı fotoğrafı geldi. Feyyaz Hocam ön taraftasın.
Evet. Öndeyim.
İzleyicilerimize göre sağdan ikinci.
Zaten hiçbir zaman ayakta olamadım. Hep gençler çökün derler, çökersin.
En yakışıklı diyemiyorsun ki abi. 8 tane adam var, hepsi yakışıklı orada ya.
Bunlar tabii itfaiyeden falan alınan kıyafetler herhalde, değil mi?
Hocam bir kişi de çıkıp ya biz bunları niye giyiyoruz, ben giymek istemiyorum demedi mi?
O zaman öyle bir lüksün yoktu ki giyemem
Yok.
Süleyman abi mi?
diyemezdin. Ya bugüne güzel Kılıç Kalkan ekibiyle biz surların üstünde şey yaptık ya, fotoğraf verdik.
Abi
Derbi maç öncesi.
Civelek türküsü var.
Hı?
O
Onu şey yapma. Ona girme lütfen. <laughs> Yeter artık.
şampiyonluk türküsü var orada.
Abi o dönem gelen muhabirler işte Ömer abiye ya da İlhan abiye rica ettiği zaman kimse hayır demiyordu ki yani.
Rica ettiği zaman oluyordu canım. Yani spor müdürleri ne rica ederse oluyordu zaten.
Yani
Nasıl isterlerse.
Feyyaz abi ben
Raylarda koştuğumuz günler de oldu be.
bugünlerin hemen sonrasında annem bana şey almıştı. Gri bir eşofman almıştı. Gerçekten buna benziyordu. Gri eşofman takımı vardı böyle inanılmaz.
Bundan dolayı mı?
Valla buna benzer bir gri eşofman takımı Türkiye'de çok satıldı ve benim vardı abi.
kadife miydi?
Yok baya böyle şey kumaştı yani naylon bir kumaştı ama buna benzerdi yani. Tanımayanlar vardı sayalım ya. Ziya abi, Ulvi Güveneroğlu, Ali Gültiken, soldan Kadir Akbulut,
Kadir Akbulut, Gökhan Keskin,
Kadir, Gökhan, Metin,
Gökhan
Samet.
Metin Tekin, Samet
Metin, Samet abi,
Samet abi.
Aybaba, Sinan Engin, Rıza Çalımbay,
Zat Alim.
Zat-ı Alim <laughs> ve Fikret abi.
Sağdan ikinci, <laughs> uzun saçlı.
Recep Hoca'nın yanındaki mi?
Yok, Feyyaz Hoca'nın yanındaki.
Recep Hoca yok ki. Daha Recep Hoca orada Bolu'da oynuyor.
O şey Ziya.
Recep Hoca'nın yanındaki
Bolu'da bile oynamıyor. Recep Hoca belki
Recep
Üstteki Recep Ziya Hoca.
Sakarya'da.
olsaydı 5
Ha.
Recep yok takımda.
olmazdı zaten.
Üstteki Ziya Hoca.
Recep bir tane de kendi kalesine atardı. <laughs> 6 olurdu.
Feyyaz abi o gün için bu takımı yani sadece o gün için genele vurmuyorum. En yeteneklisi Fikret abi mi? O gün. En yetenekli o mu?
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi?
Genele vurmuyorum ne olur yanlış anlamayın.
O takımda en yetenekli aslında Sinan Engin'di, biliyor musun?
Hadi ya.
Evet. Ne yazık ki kendi kariyerini iyi planlamadığı için Sinan için genç takımdan beraber çıktık biz. Sinan için A takımdan özel top gelirdi şut idmanlarında. Her iki ayağıyla topun ortasına vururdu ve top irtifa kaybederdi. Stankovic bir maçtan hatırlıyorum. Burada duracaksın, Kovacevic'e 20 orta yapacaksın diyordu. Duruyordu orada, 25 orta yapıyordu. İki maç sonra alıp topla taça çıktığında alıyordu hemen onu dışarı. <laughs> Sinan sadece hocaların dediğini yapsaydı yani müthiş bir adamdı aslında.
Doğru.
Ama her sezonda ne yazık ki sakatlanıyordu. Ya bir adam sağ ayağıyla yaptığı ortayı ve attığı şutu sol ayağıyla atabilir mi? Ve bunun hiçbir çalışması yok. Yani doğal bir yeteneği vardı. Yani Allah vergisi ya. Ama ne yazık ki şey yapamadı. Yani onu kullanmadı yeteri kadar.
Bir de kısa mesafede çok çok hızlıydı.
Ya böyle hımbıl gözükürdü.
Atıyordu topu tabii. Kısa mesafede çok hızlıydı.
Mesela hepimizi geçiyordu Sinan yani süratte falan. Metin fuleyi açınca geçebiliyordu onu ama Sinan fırladığı zaman hepimizden hızlıydı yani.
Kısa mesafede çok hızlıydı ama iyi yaşamıyordu.
Hı?
Yok, iyi yaşıyordu.
İyi yaşıyordu.
Az uyuyordu. Az uyuyordu.
Az, az uyuyordu evet.
Az uyuyordu.
Ziya Hoca nasıldı? Feyyaz Hoca?
Az uyuyan. <laughs>
Ziya
Sen Ziya Hoca'nın oyunculuğuna yetiştin mi?
Kafa.
Yetiştin değil mi?
Bize Trabzonspor'da derken.
Hayır, oyunculuğuna.
abi şöyle ya.
Hatırlıyorum böyle çok fazla değil.
Ziya abi
Oyunculuğunu ben hatırlıyorum Ziya Hoca'nın.
şöyle yani sakın yanlış anlaşılmasın.
Yok estağfurullah ya, ben sordum.
İnanılmaz bir adamdı Ziya abi. Bir gün Ziya abi bizim liderimizdi şey olarak.
Uçan kafaları meşhur herhalde.
Koşu idmanlarında Rıza ile hep kapışıyorlardı da bir gün o geldi aklıma, ona güldüm. Yoksa Ziya abi müthiş bir oyuncuydu yani.
Ya o da çok teknik.
Çok faydalı oyuncu diyorlar.
Yani
Çok ekstra oyuncu.
Abi bu şeyde
Fikret'i konuşuyoruz ama Ziya abi de çok teknikti.
8 numara, yani 8 numara gelmiş geçmiş en iyi oyunculardan biridir bana göre yani.
Evet.
6
abi
O da çok teknik.
değil ama 8. İnanılmaz bir golcülüğü vardı.
o 85-86 sezonu Yusuf abinin Zafer abiyi direğe astığı maçta Ziya Hoca attı değil mi? Sağdan orta korner geldi. Uçarak kafayı Ziya abi attı, 1-1 bitti.
Doğrudur. Yani Ziya abinin golleri çoktur.
İnönü Stadı'na. O dediğin
Çok.
Onun için sordum.
uçan galiba çok emin olmayarak söylüyorum ama 85-86 sezonu İnönü'ndeki maç bir tane Yusuf abi attı, Yusuf Alttaş Çatal'a, bir de Ziya abi attı galiba.
Onun için sordum. Uçan kafa diye
Çok güzel müthiştir yani.
çok iyi diyorlar kafa şeyini, timingini.
Şey Metin Hoca şey diyor ya her kornerde bırak diye bağırmış.
Tabii çekilin. Çekilin. Bırak Metin bırak.
<laughs> Abi demiş en sonunda. Biz de vurabiliriz yani demeyelim en azından demiş. Metin, belki biz de vurabiliriz yani kafa. Hep bırakıyor.
Evet, teşekkür ederiz. Çok güzel nostalji yaptık.
Sevmiyor.
Hocam fotoğraf, son soru.
Feyyaz abi sevmiyor bunlar.
Fotoğraf kimin fikriydi? Uzay takımı hadi giyinin. Bu alüminyum folyo galiba <laughs> üzerinde sarmışlar ya da eşofman.
Bu fotoğraf
Yok yok bu itfaiyeden aldılar bunu.
Sene kaç bu hoca?
gazeteler, yani büyük gazetelerden birisinin o
87 işte ya.
87 mi?
zamanki.
İşte zaten kardan geldik ya bu muhabbete.
Ve benim hatırladığım Milliyet.
Milliyet, ben de Milliyet diye hatırlıyorum.
Milliyet'teki Beşiktaş muhabiri kimdi o dönem?
Ya soruya bak ya.
Bilal abi, Bilal Meşe.
Soruya bak ya.
Yok Bilal abi daha geçmemişti.
Tam nostalji.
Soruya bak ya.
Türk Haberler'deydi o zaman Bilal abi. Bilal abi değildi.
Ve ardından uzay takım fotoğrafı, bu fotoğraf çekildi. Dinamo Kiev'le oynayacaksınız diye.
Ne oldu maç hocam?
Hı?
5 oldu.
Yok sonra İzmir'de oynandı ya.
Maç ne oldu?
<laughs> İzmir'de oynandı.
İzmir'de oynandı.
İzmir'deki 2-0 mı bitti abi?
Hı? Yok. İzmir'deki 5-0 bitti. Oradakini iyi oynadık, 2-0.
2-0 bitti değil mi?
İkisini de Dinamo Kiev aldı ama tabii Dinamo Kiev'ler eskiden böyle 2000'li yılların futbolunu oynuyor, makine düzeni falan diyorlar.
Baksana tarihi kadro.
İşte o zaman Rusya dağılmamıştı Mustafa.
Sovyetler Birliği. Sovyetler Birliği.
SSCB'ydi yani.
Yani bütün problem aslında oydu yani.
<laughs> Sonra
Dağılmış olsalardı 5 yemezdik yani.
Herkes oradaydı.
peki Cenk Tosun'un performansı golle döndü sevgili Mehmet. Yavaş yavaş Sergen Hoca da 11'e adapte ediyor. Cenk için de herhalde ihtiyacı olan gol atmaktı Everton'dan beri.
Ya tabii Cenk için oynamak çok önemli. Hem Avrupa Şampiyonası için de çok önemli. Buraya tercih etme sebeplerinden bir tanesi bence odur. Ama golcülüğü zaten 10 dakikada girip de iki tane çok klas temiz gol vuruşu zaten Cenk'e yakışır şekilde. Ama Beşiktaş'ta hücum anlamında öyle oyuncular var ki hep konuştuk 12-12-24 Larin var. Aboubakar var.
Şimdi iki tane oyuncum var. Burada şimdi Aboubakar bugün yorgun gibi görünüyor Aboubakar ama oradan ve ondan vazgeçeceğini, kolay kolay vazgeçeceğini ben düşünmüyorum. Ama Cenk'i bir şekilde belki Larin'in yerine, belki daha farklı bir şeyle oynatacaktır ama Cenk tabii ki bu rekabeti çok fazlasıyla arttıracaktır. Beşiktaş takımında çok büyük katkı sağlayacak. Biz geçen sene Trabzonspor'u konuşuyorduk. Hücum anlamında en iyi takım, en iyi oyunculara sahip diye. Bu sene Beşiktaş'ı konuşuyoruz. Çünkü öyle etkili adamları var ki her an skoru değiştirebilecek. Hücum hattı böyle iyi ayaklarınız varsa arka tarafta oynayan oyuncular da çok fazlasıyla rahat ediyor. Çünkü biliyor ki topu o tarafa aktardığımız zaman kesinlikle top orada kalacak. Bir şekilde katkı yapacak, skor katkısı yapacak. Yani Cenk'in gelmesi Beşiktaş takımı için bence rekabet anlamında çok çok güzel şeyler getirecek. Cenk'in zaten golcülüğünü konuşmaya gerek yok ama oyun anlamında biraz daha bence 11'de oynayıp artık o maç ritmini yakalaması lazım. Çünkü antrenmanda bunu yakalayamaz.
Mehmet şeyde endişelenmiştim. Konya maçında endişelenmiştim. Bu maçta da girdi, endişem devam etti. Etti etti.
Evet.
Nereye kadar biliyor musun? Araya kim attı? Josef Atiba attı ya. Josef Atiba mı?
Evet.
Top attı. Cenk golü kaçırdı. O aradaki ikiniz de santrforsunuz.
Evet.
İvmelenmesi, ha dedim tamam. Oğlan düşmemiş yani.
Bir de ama şey var. Aynı dediğine katılıyorum. Rozier'in birine bir pas attı. Tam koşuyu yaptıktan sonra bir pas attı. Ya Cenk'in o şeyleri de var. Sadece gole bakmamak lazım. Cenk oynatan da bir oyuncu. Yani iyi Cenk'i herkes ister ama biraz daha ritmi yakalaması lazım.
İstasyon oyuncusu da aynı zamanda.
Tabii tabii takımı oynatan da bir oyuncu.
Yani endişem vardı.
Akıllı bir oyuncu.
O pozisyonda top da yavaş gitti. Alır mı almaz mı? Aldı döndü vurdu. Tamam dedim. Kaleci kurtardı top. Ondan sonra tamam yani. O bulmuş kendini.
Yani Cenk sakatlanmamış olsaydı zaten bence buralara gelmezdi.
Gelmez kesin.
Yani kesinlikle Premier Lig'de bahsediyorsun. 25 milyon euro bandında Türkiye'den giden oyuncu yok. Bu oyuncuyu tartışacak bir tarafımız yok bizim zaten. Ha Beşiktaş'a %1 milyon katkı yapacak. 10 dakikada oyuna girip de 2 tane gol atıyorsa bence haftanın oyuncusu olmayı hak ediyor.
Abi Beşiktaş'a da milli takıma da lazım yani.
Lazım.
Yani bu santrafor
Milli takımımız için de
Yok ki bizde.
tabii aynen.
çok değerli bir transfer bana göre. Büyük ihtimalle yani diğer alternatiflere bakarsak Cenk bir adım önde olur Avrupa Şampiyonası'nda.
Tabii tabii yani ve Feyyaz Hocam oynaması lazım. Ya maç temposuna da kavuşması lazım.
Burak ve o var milli takım için.
Yani şeyde adada kalsaydı
Aday.
Tabii
çok büyük sıkıntı olurdu yani.
Burak'ın da tabii performansı önemli olacak ama Cenk biraz önde olur.
Evet evet.
Eğer tabii oynarsa devamlı. Ama tabii Burak'ın da Lig A'dan gelecek yani Fransa Lig A'sı.
Tabii. Ya yaş olarak bakıldığı zaman hocam sonuçta Cenk'in bir avantajı var. Hani Cenk biraz daha uzun vadeli düşünüyor milli takım için. Burak'ın tabii ki biraz daha yaşla alakalı sıkıntısı var milli takım anlamında.
Son organizasyonu olacak.
İşte ona da bakmak lazım. Cenk ama Allah sakatlık vermezse devam edecek.
85, 85, 91.
Burak 85'ti.
Cenk 91.
Tabii arada bir 6 yaşlık fark var.
6 yaş.
6 yaş fark.
Neredeyse bir jenerasyondur değil mi?
Evet.
Tabii.
Evet.
Yani
Peki.
açısından mesela Cenk'in kanat forvet oynama özelliği de var.
Bence öyle oynayacak zaten.
Yani tabii çapraz da girebiliyor. O yüzden Larin'le eşleştirdin sen onu.
Ben Aboubakar'dan bu sistemde ne kadar kötü olursa olsun düşse bile vazgeçeceğini düşünmüyorum hani.
Aboubakar. Ama mesela şey de mesela Şenol Hoca da oynatıyordu onu. Sol forvet.
Çok da gol attı orada oynadığı maçlarda.
Sola oynatıyordu ama Sergen Hoca'nın sistemini mesela Larin'i bekin önüne sürekli koşturuyor Serdar Hoca. Sergen Hoca. Serdar dedim.
Yani
Yani kanat oynadığın zaman Beşiktaş'ta bekin önündeki adamla olman lazım. Yani o tempoyu da kazanması lazım.
işte onu hoca çözecek. Yani
Kanat oynadığında geliyor geri. Yani bekini takip ediyor.
Yani gelmesi lazım.
Bir de şimdi Ghezzal'ın bu Ghezzal'da atları var ya böyle eşafe toplar.
form. Evet.
Mesela hep Aboubakar'a atıyor. Solda Cenk de oynarsa ona da böyle bir atar o pasları. O çok enteresan işler olur.
Ki Cenk de yapar bunları.